Mekanın sahipleri geri geldi aslında. Parklar çocuk sesleriyle cıvıl cıvıl renklendi, şenlendi. Görmüş olduğunuz gibi işte çocukların sesleri aslında bir ömre bedel. Görmüş olduğunuz gibi şu an itibariyle Samsun'daki Atatürk Parkı'nda çocuklar kendileriyle, arkadaşlarıyla, kuzenleriyle, akrabalarıyla şen şakrak bir şekilde eğlenmenin ve eğlencenin tadını çıkarttıklarını belirtelim. Burası hakikaten son derece kalabalık, güzel bir park. Havanın da güzel olması, sıcak olması çocukların aileleriyle birlikte parklara akın etmelerine sebep oldu. Görmüş olduğunuz gibi bütün sallancaklar, tahterevalliler, kaydıraklar. Evet, çocuklarımız son derece mutlu. Görmüş olduğunuz gibi aileler de yanlarında. Elbette ki şu an itibariyle parkın her tarafı çocuklarımızla birlikte dolmuş, taşmış durumda ve gönüllerince eğleniyorlar bu güzel havada. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sıfır on dört yaş grubu çocuklarımızın sokağa çıkmalarıyla ilgili yasaklar ve tedbirler var elbette ki. İşte bu yasaklarla birlikte bugün saat on beşe kadar dışarıda olacak çocuklarımız ve sırasıyla birlikte tahterevalilere binecekler. Burada gönüllerince eğlenecekler deyip sözü Samsun'dan tekrar sana bırakalım.
Sözü Samsun'dan aldık. Biz de Trabzon'a bırakalım. Trabzon'da da Ahmet Çağlar hazırlıklarını tamamladı. Canlı yayın noktamızda sözü Ahmet'e verelim.
Evet, Haktan Uysal, koronavirüsü tedbirleri kapsamında sıfır on dört yaş arası çocuklara her hafta çarşamba günü olduğu gibi on bir ile on beş arasında sokağa çıkma izni veriliyor. İşte çocuklar da bu izinle birlikte şu anda içerisinde bulunduğumuz Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne ait Oyuncakistan Oyun Parkı'nı adeta doldurmuş durumdalar. Bu dört saatlik izinlerini bu şekilde aileleri birlikte parka gelerek, eğlenerek, oyunlar oynayarak geçiriyorlar. Hemen şimdi yaklaşalım çocuklara, bakalım bu güzel izinle ilgili neler söyleyecekler. Merhaba.
Merhaba.
Nasıl geçiyor? İzin var dört saatlik. Ee, ne yapıyorsun?
Evet, dört. Sallanıyorum.
Arkadaşlarından oyununa geldin, oyun parkına.
Evet, evet.
Nasıl izin olması, iyi mi?
İyi oldu ama daha çok olmasını istiyordum.
Evet.
Çarşamba günleri olduğu için maalesef dört saat.
Evet. Hadi iyi eğlenceler. Sen neler söyleyeceksin burada arkadaşlarından beraber?
Ee, bu izin gerçekten iyi oldu. Uzun bir süre sonra arkadaşlarımızla buluşabiliyoruz. Ee, umarım korona bir an önce ülkemizi terk eder. Ee, bunun için hepinizin evde kalması gerekiyor. Hepiniz evde kalın.
Evet, teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler. Tabii biraz ilerleyelim. Ee, Oyuncakistan oyun alanı içerisinde tabii burada devasa bir oyun parkı var. Çocukların en çok rağbet ettiği yer. İşte minikler kendi aralarında arkadaşlarıyla burada sıfır on dört yaş arası arkadaşlarıyla buluşuyorlar ve bu dört saatlik iznin keyfini çıkartıyorlar. Sokağa çıkma izninin. Evet.
Çocuklar dört saatlik boyunca burada zevkle, keyifle oyun oynuyorlar. İşte bu iznin bir saatini geride bıraktık. Cuma günü de on beş yirmi yaş arası gençler sokağa çıkacaklar. Yine aynı saatlerde on bir on beş arasında. Onu da hatırlatarak sözü tekrar size bırakalım. Haktan Uysal.